Arıktı ben günde saran, arıktı ben günde saran, tavakı zelzele.
Arık, namı diyar Gündesaran. Bilir misiniz, artık bizlerin onu terk etmesine rağmen her gidişimizde bizi sabah güneşiyle karşılar. Doğan bir güneşle koca bir merhaba ve hoş geldin der. Yılların verdiği yorgunluğa rağmen bin dokuz yüz otuz dokuz yılındaki depremin ağıtları hala sızlarken içerisinde vadinin yalnız bekçisi kırgın değildir bize. Çifte Baba da aynı fikirdedir Arık'la. Yokluklarımızın ortağı, dileklerimizin ağacı, sevdamızın tek ortağı, sırdaşımız Çifte Baba. Arık'la birlikte, güneşle birlikte karşılar bizi. Sanki konuşabilse, gel hele otur, demli bir çay içelim der gibi. İmranlı'dan otuz iki kilometre gittikten sonra Arık karşınıza çıkar. Sadece Arık değil, gönül birliği, kader birliği yapmış nice köylerimiz vardır. Boğazören, Avşar, Cerit, Karacaören, Kavalcık, Kapıkaya, Evrencik, Bağdun, Cogi, Maden, Çandır, Pirikan, Kızıltepe, Bolucan ve daha sayamadığımız dostlarımız, Koçgiri destanına şahitlik etmiş nice köyler. Şairin dediği gibi, kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız. Karşıyaka köyleri obalarıyla kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu. Komşuyuz yaka yakaya. Birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, fukaralıktan pasaporta ısınmamış içimiz. Budur katlimize sebep suçumuz.
Ve gün geldi, mertlik bozuldu. Çeşitli siyasi yelpazeler insanları istemeye istemeye yerlerinden, yurtlarından etti. Artık insanlar doğdukları yerlerde kendi yağlarından kavrulamıyordu. Doğdukları yerlerde karınlarını doyuramıyorlardı ve göçleri başladı. Arık da bundan nasibini aldı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda önceleri Ankara, sonra Kocaeli, İstanbul ve Avrupa'nın çeşitli yerleri ve artık şimdi dünyanın hemen her yerinde. Buradaki insanlar memleketlerine ait bir şeyler duymak istiyorlardı. Yaşam şartları onları yerlerinden, yurtlarından etmişti. İşte Arık Derneği tam da bu aşamada doğduğumuz yere duyulan özlemle kuruldu. Kısa bir sürede kültürlerini metropollerde gönül birliği dostlarıyla paylaştı. bin dokuz yüz doksan altıda Arık Derneği bünyesinde kurulan Arık Tüketim Kooperatifi tarafından İstanbul'da iki katlı bina yapılarak Arıklıların hizmetine sunuldu. Şimdiki genel merkezimiz bu binada hizmet vermektedir.
Meyte gencemin bürüneli zeray telbi tipi xedebi. Yara gencemin kurbudulu kezebi. Ah ez bibirine. Ez digirem dilabem caran min kınemiş meke.
iki bin yılında derneğimiz tarafından köyümüzde köy konağının temeli atılarak üç yılda bitirildi ve hizmete sunuldu. Artık köyümüzden yıllar önce ayrılmış olan ve benim kimsem yok ki gidem diyen dostlarımızın bir mazereti kalmadı. Çünkü konağımızda istediğiniz kadar konaklayabileceğiniz her şeyimiz mevcut.
Dönmek mümkün mü artık dönmek? Onca yollardan sonra yeniden yollara düşmek. Dönmek mümkün mü?
Derneğimizin girişimleri sonucu komşu köy dernekleriyle birlikte köylerimizin yolları da asfaltlanmıştır. Sevgili Arıklılar, derneğimizin bünyesiyle birlikte bin dokuz yüz doksan altıda kurulan Arık Tüketim Kooperatifi de Arıklılar için çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürmektedir. Başkanımız Süleyman Arıkkan'ın öncülüğünde ve bitmek bilmeyen enerjisiyle büyük şehirlerde her geçen gün zorlaşan hayat koşulları, sosyal ve kültürel anlamda kendi halkına kolaylık sağlamak adına güç birliği yaparak sosyal tesisler kurmayı amaçlamıştır. Kooperatifimiz Kocaeli'ndeki binasını hizmete açmak için iki bin sekiz yılının ortalarını hedef almış ve binamızı bitirmek için çabalarını sürdürmektedir. Sevgili dostlar, sosyal faaliyetlerden bahsettik. Bunlardan biri de spordu. Onlar yıllar önce bizlere öyle mutluluklar ve güzellikler yaşattılar ki onları unutmak mümkün değildi. bin dokuz yüz doksan iki yılında İmranlı ve Zara köyleri arasında yapılan futbol turnuvalarında Arık Köyü futbol takımı önemli başarılara imza atarak sporun barış, kardeşlik ve dayanışma olduğunu örnek davranışlarıyla gösterdiler ve yöre halkının sevgisini kazandılar. İşte Arık Spor'un altın gençleri. Ve son olarak bahara az kaldı. Yine bu baharda Arık'ta, Çiftebaba'da, Deşti Yunus'ta, Kortal'da, Sokudaşı'nda, Üçler Baba'da ve Zirmendik'te çiçekler açacak. Biz dernek olarak Tema Vakfı'yla işbirliği yaparak bu yörelerimizde ağaçlandırmayı düşünüyoruz. Sizlere kısa bir arık dosyası sunduk.